Military base'e mi atlayacaksın abi?
Yani en iyi yer orası var şu an.
C'yi alırsak tamam o zaman.
Aynen öyle.
Aslında Nova'da gidebiliriz ama sen bilirsin yine de.
Oğlum geçen bana video çıkarmak için altı maç attık Şadi ile altı.
Bir video ama.
Tek video için altı maç attık. Hep böyle atlıyoruz atlıyoruz. Ya ölüyoruz.
Kaç leş çıktı?
dokuz, on.
Lan gelen mi yok? Bana mı
Gele
Vay.
gözükmüyor?
gelen yok.
Abi kolay değil ya. O oturarak iş yapmak. Değil mi?
Ya bu kolay değil tabii abi.
Bu tür hastalıklarla karşılaşabiliyoruz.
Mustafa.
Marked a location.
<laughs> M dördü e, M on altıyı bana attı. Adam M dört çıktı ya.
Al. Al. O şeyi ver bana, M on altıyı ver.
Yok yok, ben bundan oynarım ya. Sıkıntı yok.
Hayır hayır. Şey sen al şunu. Al dedim al. Hayır. Yok. Al. Şey değil ya, canlı yayın değil. Video edit yapıyorum. YouTube'a atıyorum.
Tamam işte YouTube'da kaç kişi var?
Ya şu an yüz yedi abone var da. Yok yüz yedi de yüz on yedi. O da o da şey e, altmış, altmış abonem vardı. Gölge altmış aboneyi bir haftada yüz on yediye çıktı.
Maşallah.
Onu nasıl yaptın abi?
Attığım videoları atarak işte.
Maşallah.
Ve yani videolara yapıp da attım atalı e, toplamda iki bin yüz kişi şey var.
Hı.
Abone olmayan kullanıcı var, izleyici sayısı.
Abone olmadan izliyorlar değil mi?
Aynen öyle. Yani onlar da abone olsa şu an.
Şu an abone sayısı iki bindi yani.
İyi iyi abi.
Yükselir ya. Çok bir beklentimiz yok yani öyle. Önemli olan fight'ları çıkarmak.
M yedi çıktı, aldım onu abi.
Var mı bir, birileri bir bakalım da.
Bir bakalım abi.
A- araç var araç.
Araç araç araç. sekiz x.
Bunlar bunlar iki kişiydi ya.
Yok abi tek de ya.
Tek miydi?
Tek tek.
Ben sen sen sıkmayınca şey yaptım.
Ha yok ben direkt.
Aldım mecbur. Balonda adam var. Solda.
Nerede?
Üstümüzde. Tam üstümüzde şu an.
<clears throat>
Şu arabanın olduğu yerde bak. Balon var. Yukarıda adam var.
Adam var.
Sağda adam var. Sen de Mustafa haydi. Çok iyisin.
Düşman görüldü.
sekiz bende de var. Sıkıntı yok.
Dikey attım. yedi altmış iki attım.
O dikeyi alabilir miyim?
Alırsın alırsın.
Gölge üçü vereyim sana.
üç var bende, at atabilirim.
Var var ben de aldım.
Buraya üç attım.
Sen at.
Tamam. sekize bıraktım. üçe attım.
Malzemeler bende.
Ee, şey yapalım. Nova Köprüsü.
Tamam abi hadi gidelim.
Abi araç değiştirebiliriz istersen.
Ne yapıyorsun? <laughs> Gölge sür gölge.
Ne bileyim Mustafa bindi falan.
Anlaşmazlık oldu be. O ne lan?
Ne oldu?
Sıktı biri sıktı.
Lastikler patladı.
<laughs> Şey atmışlar ortaya. Neyse sıkıntı yok.
Diken atmışlar.
Önden önden çekişti bu araba. Ama neden arka patladı?
Arka teker dek geldi herhalde. Heh, aferin.
Var mı birileri?
Var gibi duruyor.
Düşman görüldü.
Burada leş sandığı var. Abi drop attı, ne diyorsun?
Bekleyelim.
Tepeden gelebilirler ya.
Marked a location. Marked a location.
Tepeye.
Marked a location.
Tepe.
Adam bırakmak böyle bir şey Mustafa.
Aynen değil mi?
Bak gel Mustafa, burada baya bir şeyler var.
Geldim abi.
üç D P vurdum sıkmadım daha.
Bunun arkadaşları vardır.
Mustafa bu Nova tarafından geldi bu adam koşarak.
Tamam gidelim abi, oraya gidelim be. Şu drop'u alalım.
Ya buradan niye daha gelen olmadı Allah Allah.
Abi gelecektir ya ben. Çünkü alan kapanma diye diğer taraf alanın ucu. Köprü başına da pusmuş olabilirler yani.
Bekleyelim bakalım.
Arkadaşlarını dağdan bekliyorum abi ya. Bence şuradan
Düşman görüldü.
gelebilirler.
Ya oradan da olabilir. Tek başına
Oyun alanı kapandı.
Ha, gelen var. Motor geliyor. Motor
sen de.
Aynen.
Sana bırakıyoruz.
motorun üstünde kimse yok mu?
Sen de sen de sen de Mustafa.
Vardır var. Dur renderlamadı. Renderlamadı daha. Çok iyi. Kaldır abi yerden. Arkası geliyor. Arkası geldi. Şurada durdu bak. Araba durdu başta.
Düşman görüldü. Marked a location.
Aynen aynen aynen. Sen görürsün Mustafa onları.
Ee,
O adam beni gördü lan. Mustafa can dön. Çok iyi be. Uçak sahibi değil miydi bu?
Tamam bitti. Aynen.
Çok iyi, çok iyi.
bitti bura.
Bir araç daha geliyor. Bir araç daha geliyor gölge.
Bir dakika, geldim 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 geldim.
Temizleyeyim mi abi?
Temizle temizle. Çok iyi. Zaten yemişti benden. Ben lastiklere döndüm daha sonra. Bu da bayıldı.
Bir araç geliyor. Araç geliyor Mustafa.
Marked a location.
Tamam gördüm gördüm.
Ee,
Ee, nerede bu?
aşağıya mı atladı acaba?
Yok.
Düşman görüldü.
Geri geri geri.
Oyun, oyun alanına bayıldı bu ya. Oy. Mustafa yatıyor.
Watch out!
Tam şeyde kaldırımda yatıyor.
Watch out!
Solda yatıyor. Dikkat et. Çok iyi, eline sağlık.
Mustafa.
Efendim kardeşim.
Şunun bir A V M mermisi var. yüz doksan yönünde alanın bittiği yerdeki binanın tepesinde.
<clears throat> Koordinatı verdi kardeşim.
Aşağıya indi. Duvar dibi, duvar dibi.
Mavi evde mi?
Duvar dibi.
Düşman görüldü.
İşaret attığım yerde.
Tamam.
Bir A V M hadi. Ya. Kırmızı arabayı al Mustafa.
Alana girelim.
Bin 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 bin.
Kapanırsa çok vurur ha.
Abi senin gibi Toros'un öldük. Abi on leş var ya.
Lan.
Bunlar da iki kişi kalmış abi.